Size e, Türkiye'de işlerin nasıl yapıldığına dair basit bir örnek göstereceğim. Bakın bir asfalt var, çok güzel, eğimli bir yerde, gayet güzel yapmışlar. Fakat kenara geliyoruz. Buraya banket taşlarını kocaman kocaman koymuşlar. Toprağa yığmışlar ama buranın eğimli olduğunu, buradan su akacağını ve bu suyun yeri oyacağını düşünüp buraya betondan bir kanal, bir ark yapmamışlar. Bütün işlerimiz böyle. Yani ben birçok ülke gördüm. Bizim insanımız gerçekten çok kabiliyetli. Yani çok çalışkan da. Yani kendimizi kötülemeyelim ama bir zihniyet problemimiz var yani. Bir planlama problemimiz var. Yani bir iş yaparken tüm yönlerini düşünüp e, tam yapmak yerine acelecilikle böyle yalap çalap bir şeyler yapıyoruz. Ondan sonra üç gün sonra bozuluyor. Tekrar yapıyoruz. E bu da tabii israf, e, sorun, sıkıntı gelişmemizi de engelliyor. Yani bir yol deyip geçmeyelim. Bütün hayattaki bütün işlerimiz böyle. Hani bir söz vardır. Türk gibi başla, işte Alman gibi devam et, İngiliz. Biz hep Türk gibi başlayıp Türk gibi bitiriyoruz. Yani bunu aşarsak bence e, kısa sürede dünyanın en ileri ülkelerinden biri olmamız için önümüzde hiçbir engel yok. Sorun kaynaklarda değil, sorun e, insanların çalışkanlığında değil. Sorun zihniyette. Bu zihniyeti değiştirmek lazım. Ya biz bunu niye yapamıyoruz? Yani ben İngiltere'de gördüm, adam bir hafta geliyor planlama yapıyor, ondan sonra yapıyor iş. Böyle iki, iki dakikada karar verip iş yapmıyor. Ve yaparken her yönünü düşünüyor. Daha önce bir videoda söylemiştim. Bir e, İngiltere, Londra yanmış bir zamanlar. Adam Londra'yı bir mimar planlamaya başlamış. Gitmiş bütün başkentleri gezmiş. Adamın söylediği söz var. Elçiliğin karşısındaydı, hemen yakınında. Heykeli vardı. Bir işi yaparken en az bin yıl yaşayacakmış gibi planlama yapmak lazım. Bizde öyle bir şey yok. O günü kurtaralım yeter. Yani bunu düzelttiğimiz an bakın hiçbir, hiçbir şey değişmesine gerek yok. Sadece bu zihniyet değiştiği an her şey değişecektir. Saygılar sunarım.